Şimdi bir kadın var. Atar gider Doktor Alya. Kocasının cenazesini Mardin'e getiriyor. Kayınbiraderi Cihan arabadan atlayıp Alya'nın yanına geliyor. Alya buna parmak sallamaya orada başlıyor. Aralarında kavga kıyamet bir ilişki başlıyor. Cihan'ın kardeşi ölürsem karımla abim evlensin diye vasiyet bırakıyor. Cihan şok oluyor. Alya Kanada'ya geri gitmek istedikçe Cihan da bunu tutuyor, salmıyor. Kara kara vasiyeti düşünüyor. Sonunda Alya Cihan'ı yanlışlıkla vuruyor. Kıyamıyor. Kurşunu geri çıkarıyor. Cihan'ın hoşuna gidiyor. Derken sakatat ana Alya'yı hapse attırıyor. Alya hapiste ağlayınca Cihan'ın içi gidiyor. Buna tost most getirip duruyor. Alya oğlum da oğlum diye çıldırıyor. Güçlü kadın pozları kesince Cihan bundan hoşlanıyor. Hapisten kurtarıyor. Eve getiriyor. Töre ana konakta bekarlara yer yoktur deyince Cihan'la Alya evleniyor. Cihal fanları rahatlıyor. Her kaynana gibi sakatat da çocuk çocuk diye çıldırıyor. Alya deliriyor. Sakatat bunun kıyafetleri lime lime ediyor. Alya bunları kahvaltı sofrasına fırlatıveriyor. Bunun üstüne kaynanası da git mendebur diye ayar kayıyor. Cihan bunu alıp AVM'ye götürüyor. Oradan çıkıp Alya'yı gizli fanfini finfonu Mine'nin çalıştığı hastaneye doktor diye kaydettiriyor. Mine Cadalozu Alya'yı kıskanıyor. Alya Cihan'ı kıskanıyor. Derken Cihan küçük Cihan'la kanki oluyor. Güreşiyorlar. Alya da aralarına giriyor. Samimi bir ortam oluşuyor. Sonra Mardin'de bir grip salgını baş gösteriyor. Cihan şifayı kapıyor. Alya buna serum merum ne varsa dayıyor. İyileştiriyor. Cihan da Alya'ya anka kuşu kolyesi alıyor. İşler bir hoş oluyor. Uyuyakalıyorlar. Ama Mine durmuyor. Aşifteliğe devam ediyor. Alya'ya imalı imalı Cihan'a takık olduğunu anlatıyor. Alya kuduruklanıyor. Gidiyor yakışıklı bir doktorla el sıkışıyor. Bu sefer de Cihan kuduruklanıyor. Adamı hastaneden attırıyor. Derken Cihan Alya'yı bornozlu görüyor. Bir utanıyor, sıkılıyor. Başka bir gün Alya'yı karın da karın diye bağırınarak kavgadan kurtarıyor. Hastane yemeğine götürüyor. Alya Mine ile Cihan'ı sarmaş dolaş görüyor. Yani ben kimsenin arasına girmeyeyim yani diyor. Cihan benim yatağıma yat diye bunu darlıyor. Alya da inat ediyor. Yok yok diye yatmıyor. O da kucaklıyor, bunu yatağa fırlatıveriyor. Alya boşanacağım diye kurtlanıyor. Cihan da ben karımı seviyorum diyor. Hoppala kalkıp küçük Cihan'a sünnet yapıyorlar. Büyük Cihan'la Alya reyhane oynuyor. O sırada Mine hamile olduğunu patlatıyor. Gidiyor Töre Ana ile işbirliği yapıyor. Sadakat dayanamıyor. Alya'yı konaktan atıyor. Alya da koca kapıyı yakıp Konağa basıyor. Ben Alya Albora'yım. Ben bu konağın hanım ağasıyım diye yırtınıyor. Büyük Cihan yaralı yaralı geliyor. Alya soyun bakalım deyip muayene ediyor. Akşamına da çekirdek aile olup uyuyorlar. Sadakat Alya'ya oğlunu da al git diyor. Alya küçük Cihan'ı alıp havaalanına gidiyor. Büyük Cihan da peşinden geliyor. Alya'yı belinden çekip kavruyor. Ve işte o çok beklenen öpüşme gerçekleşiyor. Cihan ve Alya ilişkisi uluslararası bir aşka yelken açıyor.
Alya Albora'yım. Ben bu konağın hanım ağasıyım.
Burun deliklerini bana sat. Dönüyor, şok oluyor.
Bak bana. Çok güzel oluyorum. Eda benimle. Bak beni.
Peron fırladı.
Aşıktım. Benim, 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 benim. Ama buradan dur. Tamam. Tamam. Benim ol gene ailenin. Benim ol diyorum sana. Benim ol.
Diğerlere çal. Heh. Heh. Tamam. <laughs> Bir tane daha yapabilir miyiz? Çok güzel oldu da. <laughs> Ya. Şimdi omuzlarını göster. Omuzlar. Bir de. <laughs> Çok güzel yapıyorsun lan. Aileni darlayın biraz. Ay vurma çocuğa. Ne yapıyorsun? Kim vuruyor lan çocuğa? Vurmayın. Biri sana tekme attı. Gördüm.
Kamerada
Çak. Sahneyi oynadı ya.
Devam.
Oldum.
Aynen hop, aynen hop. Evet evet. <laughs> Evet, evet. Heh, evet bu. Çok iyi, çok iyi. Gerde.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Yapmayın.
Güreşin. Hepiniz güreşin. Yat, atla üstlerine Aykut. Bana bak Dilruba. Bana doğru bir adım gel. Vurdu. 2, 3 delir. Bak sen kaltağa bak.